Balıkesir Masası'na hoş geldiniz. Yeni bölümle karşınızdayız. Bugün marka şehir olmayı konuşacağız. Konuğumuz Bahadır Demirçeviren. Bahadır hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, ne var ne yok?
Teşekkürler sen.
Sağ olasın. Şimdi Balıkesir'in markalaşmasını konuşacağız ama önümüzde İstanbul, İzmir gibi markalarımız var. Sence şehirlerin markalaşmasındaki etkenler nelerdir?
Markalaşmayı mı konuşacağız, markalaşamamayı mı konuşacağız? Aslında
Markalaşmayı konuşalım. Ondan sonra Balıkesir'in markalaşmamasına girelim.
şimdi biz tabii sokağa çıkalım, kendi evimizin önünü bir süpürelim önce. Hani Balıkesir özelinde baktığımız zaman kaç tane marka sayabiliyoruz?
Hı hı.
Türkiye'yi doyuran şehiriz tırnak içinde. Haberleri yazarken hayvancılığın başkentiyiz. Tarımda ilk üçteyiz ama hadi bakalım çıkın baba itler dediğimiz zaman üç tane markayı da sayamıyoruz.
Hı hı.
Şimdi eğri oturup doğru konuşalım.
Neden sayamıyoruz?
Türkiye'de çok güzel örnekleri var. Örneğin turizmin başkenti dediğimiz zaman Antalya'yı anlıyoruz. Hiç adını bile söylemiyoruz.
Gastronomi deyince Antep aklımıza geliyor.
Antep aklımıza geliyor.
Hı hı.
Ama Balıkesir'i çağrıştıracak bir şey belki birazcık zorlamayla kokoreçten birazcık tutturabilirsek.
Kuzu eti yok mu ya bunun? Meşhur değil mi?
Tescilli çok ürünümüz var. Benim bildiğim 15'ten fazla Balıkesir'de coğrafi işaret olan tarım ürünü ve somut olmayan kültürel miras anlamında bizim miraslarımız var. Ama bunları ne kadar işleyebiliyoruz? Ne kadar katma değer biliyoruz? Burada bizim bence sıkıntımız başlıyor.
Ne yapmak lazım bu noktada?
Hatırlarsınız bir dönem
Hı hı.
Ahmet Akın'dan önce Balıkesir Büyükşehir Belediyesi bir Balıkesir kahvaltısını markalaştırma yönüne gitmişti. Çünkü biz o kahvaltı sofrasına gelen her şeyi üretiyoruz. Yani balı, peyniri, ekmeği, zeytini ama bunları bir marka halinde pazarlama yapılmıştı diye hatırlıyorum. Ama bunlar tabii dün gece yattık, uykusunu gördük, rüyasını yaşadık. Bu sabah kalkalım devam edelim de olacak işler değil. Bunlar bir süreç ve bu süreci devam ettirmek gerekiyor.
Hı hı.
Şu anda da Balıkesir bunlarla alakalı ciddi bir sıkıntı yaşıyor diye düşünüyorum. Oradan hatta başka bir konuya buna bağlı olarak sokakta Balıkesirler'de yürürken bu billboardlarda birçok markanın reklamını görüyorlar.
Ulusal markaların reklamları var mesela.
Evet ama şimdi reklamı var, kendisi yok.
Ama o markalar Balıkesir'de yok. Evet.
Peki bunun sebebi ne? Yani demek ki burada bir müşteri potansiyeli var ki bu insanlar buralara reklam verip buradan müşteri çekme Yönünde taktiksel bir şey izliyorlar.
Peki niye Balıkesir'e yatırım yapmıyorlar sence yani?
Neden yapmıyorlar? Yani Balıkesir'in deyim yerindeyse etinden, sütünden, yününden faydalanıyorsun.
O önemli yani.
Ama Balıkesir'e gel yatırım yap dediğin zaman bu insanlar gelmiyor. Neyden bahsediyorsunuz diyenler olabilir. Birazcık daha açalım istersen konuyu.
Olur, daha iyi olur.
Yani yıllardır Balıkesir'de bir özel hastane problemi vardı. Biliyorsunuz hep Sevgi Hastanesi'ydi. Kısa süre önce Nev'e döndü. Ama bunun haricinde Balıkesir'de il merkezinden bahsediyorum. Özel bir hastane yok, açılmıyor.
Niye abi mesela?
Bandırma'da bir tane hastanemiz var. Edremit'te bir tane hastanemiz var.
Hı hı.
Bir tane de merkezde var. Ama diğer büyük şehirlere gidiyorsun. 8 tane, 10 tane, 15 tane sadece özel hastanesi olan şehirler var. Burada bizim yani Balıkesirliler gerekli pazarı mı oluşturamıyor hasta anlamında? Yoksa bu işte Acıbademler, Memorial'lar vesaire Türkiye'nin önde gelen sağlık markaları neden Balıkesir'e gelmiyor?
Bir engelleme olabilir mi? Yani diyorlar ya burada bir efsane var. Yok onlar şunu istemiyor, yok bunlar bunu istemiyor. Yatırımcı engelleniyor gibisinden bazı şeyler var. Doğru mu bunlar?
Bence bu Balıkesir'in buraya yatırımcı gelmemesine karşı olarak uydurmuş olduğu çok büyük bir bahane. Başka hiçbir şey değil.
Peki o zaman soru şu o zaman.
Aslı olduğunu da düşünmüyorum.
1.2 milyon nüfuslu bir şehirsin. Büyük yatırım gelmiyor. Evet, sanayide 3-5 tane yatırım var. Okey, baş üstüne.
Şimdi hastanelerden başladık.
Ama
Onlarla ilgili bir iki tane rakam vereyim. Bize yakın olduğu için söylüyorum. Tekirdağ 1 milyon 178 bin nüfusu var. Hemen hemen Balıkesir'le aynı. Balıkesir'de kabataslak 1 milyon 400 bin diyebiliriz. Tekirdağ'da il genelinde 7 tane özel hastane var. Bunları bugün sabah Sağlık Bakanlığı'nın web sayfası üzerinden baktım. 1 milyon 300 bin nüfuslu Samsun'da 9 tane özel hastane var. Aydın 1 milyon 165 bin nüfus 7 tane. Balıkesir 1 milyon 400 bin, il genelinde 4 tane özel hastane gözüküyor. Bu 4 hastanenin 2 tanesi aynı zaten. Biliyorsun il merkezinde bir karesi bir 6.50 olarak ayrıldı.
tamam. Hı hı.
Şimdi bununla alakalı olarak bir de şunu paylaşayım. Bu adamlar mı gelmiyor, biz mi bunları çağıramıyoruz? Şimdi orada da farklı bir perspektif var.
Hı. Ya da gelmek istiyorlar da biz onay mı vermiyoruz? Ruhsat mı vermiyoruz? Ya da kolaylık mı yapılmıyor?
Gerekli kolaylıklar mı gösterilmiyor?
Evet.
Örneğin bizim elimizde Yaylada diye bir yer vardı. Bu Yaylada Balıkesir'in eski alışveriş merkezi. Daha sonra kendileri boşalttı ve mülkiyet hakkı zaten Balıkesir Şehir Belediyesi'ndeydi.
Kiralı, evet.
Şu anda boş duruyor. Çok uzun süre boş durdu ve Ahmet Akın geçtiğimiz bir ay kadar önce de belediyeyi buraya taşıma gibi bir plan olduğunu açıkladı. Bu süreçten öncesine gidelim. Ahmet Akın'la birebir de yapmış olduğum görüşmede kendisi şu konuları Gazeteci olmaması bile bana ifade etti. Biz buranın bir hastane olmasını istiyoruz dedi. Ama burasıyla alakalı ne yeri soran var, ne avantajlarını soran var. Biz de kendimize buradan bir görev biçtik. Yaylada'nın bulunduğu alanla alakalı olarak bir nevi burayı tanıtabileceğimiz yerlere gittik. Bunlar Türkiye'nin önde gelen markaları söyledi.
Evet. Biliyorum olayı. Evet.
Ve hiçbir sonuç alamadık dedi. Ve resmen şu anda hani biz Yaylada bu anlamda bir sağlık üssü olarak değerlendirilebilecek iken şu anda biz belediye binası olarak değerlendiriyoruz.
Ama oradaki şey şu, bence alınması gereken cevap bu. Evet, Ahmet Bey ya da görevlendirdiği kişiler büyük kurumlara gittiler, markalara gittiler. Tamam, baş üstüne biz size imkan sağlayacağız. Bu da okey. Peki markalar ne dediler kendisine? Yani sizin nüfusunuz mu yetersiz, gelir seviyeniz mi yetersiz, işte biz burada para kazanamayız, yatırıma değmeyiz mi dediler. Yani verilen cevap neymiş? Onunla ilgili bir şey söylendi mi sana?
Bununla alakalı olarak detaylarını çok bilmiyorum ama sadece tahmin yürütebiliyorum. Balıkesir jeopolitik olarak Bursa ve İzmir'in arasında sıkışmış durumda.
Evet.
Ve bu bahsettiğimiz ulusal markalar bu iki şehirde de var. Buradan hasta toplayan İzmir'den veya Bursa'dan sağlık merkezleri var.
Doğru.
Dolayısıyla da buraya gelip sonuçta takdir edersin ki onlar da ticaret yapıyor. Yer tutacaksın.
Evet.
Doktorlarla anlaşacaksın.
Tabii, tabii, tabii.
Sağlık personeli çalıştıracaksın. Çok ciddi giderler bunlar. Belki de bunlara lüzum görmüyorlar. Hadi hastanelere bu şekilde bakabiliyorsun. Yani evet, çok ciddi bir gideri var. Balıkesir'in merkez nüfusu da diğer illere göre birazcık daha düşük olduğu için sağlık yatırımını tırnak içinde söylüyorum ticareten kötü hale getiriyor. Ama Türkiye'nin önde gelen markaları da gelmiyor. Daha 10 gün önce Balıkesir sokaklarında, bilmiyorum adını söylememde bir problem var mı? İşte İsveç firması Ikea'nın Bursa'daki yerinin reklamları vardı.
Evet. Evet.
Demek ki buradan Bursa'daki Ikea'ya gidip alışveriş yapan bir kitle var.
Alışveriş yapan bir müşteri kitlesi var. Evet.
Bu pazara hitap etmek istiyorlar. Peki o zaman soruyorum, hadi sağlık sektörü ticari olarak çok sürdürülebilir değil. Gelen gelmiyor üçüncü bir hastane.
Evet.
Peki bunlar niye gelmiyor? Yani Balıkesir Ikea'yı bir hak etmiyor mu? Yani buradaki Ikea iş yapmaz gözüyle mi bakılıyor?
Diğer bir şey de mesela Balıkesir'de bir tane AVM var. Herkes oraya yığılmak zorunda kalıyor. Neden?
Özellikle hafta sonu gidin.
Evet.
Yani otoparklar full dolu.
Yani tabii yani her yer full yani.
Balıkesir ikinci bir AVM'yi kaldıramıyor mu?
Bunu ve buna benzer sorular ama artık hani evet büyük şehir olduk, nüfus hızla artıyor. Yani biz şey değiliz. Balıkesir'e bunlar gelsin, herkes gelsin, kontrolsüz bir büyüme olmasından da korkuyoruz. Ama olduğumuz yerde de saymak da istemiyoruz.
Burada şey önemli olabilir mi? Şimdi Balıkesir merkez Altı ve Kalesi'nden oluşuyor sonuç olarak. Topladığın zaman 380-390 bin civarında bir nüfus var. Nüfusun yarısı kenar mahalle ve köylerde. Merkeze baktığın zaman da ana tüketici kitlesi 50-60 bin kişi oluyor. Yetişkin anlamında söylüyorum. Nüfusun az olmasının bunda bir etkisi olabilir mi? Bir de şeyi merak ediyorum. Alım gücü bu tür markaların şehirlere gelmesine bir etken mi?
Bu tür markalar zaten bir yere yatırım yapmadan önce belki bir sene, belki iki sene sadece o bölgeyle ilgili izleme çalışmaları yapıyor.
Hı hı. Evet.
O bölgelerde anketler düzenliyor. Senin de söylemiş olduğun gibi nüfus dağılımı, gelir dağılımı, muhtemelen Balıkesir herhalde bu anlamda çok zayıf kalıyor ki bu markalar buralara gelmek istemiyor.
Evet. Zayıf mı düşüyor yani?
Bir nevi de isterseniz siz bize gelin diyor.
Yani Balıkesir normalde govalak derler Balıkesirliler için.
Yani Balıkesir şivesi.
Evet yani ama demek ki dışarıda çok da öyle görünmüyor.
Bugün Bursa için bir sanayi şehri yakıştırması yapabilirsin.
Tabii ki. Evet, evet.
İzmir için turizm şehri yapıştırabilirsin. Ama işte Balıkesir bu anlamda bir aslında kimlik bunalımı yaşıyor. Biz ne şehriyiz? Bizim önce bunun adını koymamız lazım.
Evet.
Yani biz sanayici geliyor buraya, basınla bir araya geliyor. Biz diyor sanayi şehriyiz, OSB'mizde yer yok, ağzına kadar dolu. Öteki türlü turizmci geliyor, turizm anlatıyor ama biz hala kendimize bir kimlik bulabilmiş değiliz.
Kimlik bulma ve markaların gelmesi noktasında işte bizim sonuçta Balıkesir'in ticaret odaları var, işte Bagiyatı var, Basiyatı var, sanayi odası var. Buradaki insanlar ve yöneticilerin de belli bir kademede ve belli seviyede olduklarını biliyoruz. İmkan anlamında da çok iyiler ki bunlar Balıkesir'in zenginleri. Bu senin az önce bahsetmiş olduğun markaların Balıkesir'e gelmesi anlamında ortaklık olarak bir şey yapıp ya tamam hadi işte örnek 100 milyon TL yatırma ve yatırım yapılacaksa yarısı senin yarısı benim olsun tarzında bir konsorsiyuma gitmek gibi bir şey kurtarır mı bu işi?
Ya bir şeyler yapılabilir tabii ki. Bunun geçmişte örnekleri vardı. Buradan rahmetle de analım, eski Ticaret Borsası Başkanımız Faruk Kula'nın girişimleriyle Balıkesir kuzusuna coğrafi işaret alındı mesela.
Evet.
Kuzu varlığımız bu sayede hem arttı hem de değer kazandı. Hatta şu an belki ana haberlerde de dikkatle takip edenler hatırlayacaktır. Başka illerden Balıkesir kuzusu diye İstanbul pazarına mal indiriyorlar ve bunlarla ilgili de çok ciddi de cezalar yiyorlar.
Doğru. Evet. Evet.
Bunun yine öncesinde belki bir 10 sene kadar da geçmişe gidersek Balıkesir'de Ticaret Odası'nın yapmış olduğu bir çalışma vardı. Akşamları bu çarşı merkezini hareketlendirebilmek için çeşitli müzik etkinlikleri yapılmıştı bir dönemde.
Evet. İyi de ama çarşı gece karanlık abi, sen yani çok başka bir şeyden bahsediyorsun şu anda yani.
Şöyle yapılan her şey bizim belki de en ciddi sıkıntılarımızdan bir tanesi bu şehir olarak mış gibi yapıyoruz.
Evet.
Ne demek bu? Evet, yani bir taşın üstüne ikinci bir taşı koyandan Allah razı olsun diyoruz ama bu taşların devamı gelmiyor.
Bahadır, ben sana bir şey soracağım.
Üçüncü, dördüncü, beşinci taşı koyamıyoruz.
Şimdi biz çok ağır bir konudan bahsediyoruz. Marka şehir olmaktan bahsediyoruz ama İstanbul'dan misafirin geldi. Yöresel ürünler almak istiyor. Nereye götürebilirsin burada?
Ha, burada şimdi ayrı bir pas attın sen bana.
Yani şimdi evet konumuz çok ağır ama çok basit soruyla başlayayım. Yani geldi misafirin, dedi ki ya ben yöresel ürünler almak kardeşim evime götürmek istiyorum dedi.
Evet.
Nereye götüreceksin? Nereden ne alacaksın?
Neyimiz var yöresel ürün dediğimiz zaman işte biraz önce konuştuğumuz o kahvaltı sofrasına gelen her şey Balıkesir'de yetişiyor. Balı, peyniri, ekmeği, kaymağı ve bunları peyderpey gidip alabileceğin farklı farklı noktalar var.
Hı hı.
Ama bunları biz biliyoruz. Neden? Çünkü bu şehirde yaşıyoruz.
Evet. Nereden alacağını sen biliyorsun.
Şimdi işte Balıkesir Büyükşehir Belediyesi kendi binasının en alt katında bu ürünleri bulabileceği, şehir dışına gönderebileceği insanların bir satış noktası oluşturuyor.
Tamam.
Bu da işte bir taşın üstüne bir taş koymak gibi.
İyi bir niyet. Okey.
Ama arkası gelmeli. Sadece Balıkesir merkezde belediyenin alt katında işte bir 40 metrekare dükkanın içinde bunu yapmak yeterli mi?
Olmaz. Olmaz.
Değil.
Değil.
Ama en azından bir adımdır diyoruz. Bunların şimdi biz hep neyi konuşuyoruz? Balıkesir artık İstanbul-İzmir otobanı kenarında ezberledik ya bunları.
Hı hı.
O otobana bir çıkalım o zaman. Balıkesir Büyükşehir Belediye
Bir gör bakalım. Orada nasıl işler yapılmış yani ne yapabilirsin de merkeze alırsın.
orada satılsın bu ürünler.
Evet.
Hatta imkan varsa kendi markasıyla satılsın.
Keşke. Keşke.
Bu tarafımız İzmir, bu tarafımız Çanakkale, bu taraftan otoban geçiyor. Yazın zaten Körfez nüfusu ortada, yani milyonlarla ifade ediliyor. <clears throat> Bu işletmelerin belediye öncülüğünde sayısının artması lazım. Ama karamsar da olmayalım, daha yeni bir proje. Önce bir ilk adım atılsın, en azından bir çarşı merkezi görelim ama artması gerektiğini düşünüyorum.
Artması gerekiyor. Bir de şu var. Markalaşmakta tanıtım da çok önemli. Şimdi Balıkesir'deki ilçe belediyeleri görüyoruz. Zaman zaman farklı etkinlikler yapıyorlar. İşte yok zeytin bilmem ne festivali, zeytinyağı festivali, diğer taraftan et bilmem neyi gibi etkinlikler var. Fakat herkes ayrı ayrı yapıyor. Mesela Burhaniye'si, Edremit'i, Ayvalı, Hepsi böyle zeytin ve zeytinyağlı ayrı etkinlik yapıyor. Ya bunu böyle bir araya getirip daha güçlü, daha etkili, daha ulusal bir şey yapılamaz mı? Herkes bağımsız yapıp da küçük küçük yapmanın bir anlamı var mı?
Kesinlikle çok haklısın bu konuda. Sadece bu zeytin festivalleri değil, ben mesela yağlı güreş konusunda da bunu düşünüyorum.
Evet ya, yani
Balıkesir'de bir senede 30-35 civarı güreş oluyormuş sanırım. Ama biz güreş dediğimiz zaman neyi biliriz?
Kurtdere.
Balıkesir Kurtdere'yi biliriz.
Kurtdere biliriz.
Türkiye'de de
Evet.
Edirne Kırkpınar'ı biliriz.
Aynen öyle.
Yani bunları artık tek tek merkezde toplayıp tek güç halinde tek yapmamız lazım. Yani tanıtım noktasında şimdilik adı bende kalsın. Balıkesirli bir siyasetçi bana demişti ki bende dedi biraz Yahudilik var dedi. Çünkü dedi Yahudiler dedi 10 liralık hizmet yapar, bunun 50 lirasıyla da tanıtımını yapar demişti.
Evet.
Tanıtımı ve bu tarz reklam işlerini çok seven bir siyasetçiydi Balıkesir'de.
<laughs>
Bu anlamda biraz da Yahudi olmak gerekiyor sanırım. Çünkü bizim en ciddi sıkıntımız bizim ürünlerimizde kalite problemi yok. Bugün balıyla, kaymağıyla, ne bileyim peyniriyle her türlü analize girdiği zaman yani A sınıfı, A klasmanda bir ürün ortaya koyuyoruz ama biz bu ürünü tanıtamıyoruz.
Evet.
Tanıtamadığımız için pazarlamada sıkıntı yaşıyoruz. Hepsi birbirine zincirleme gidiyor.
Aynen öyle. O zaman burada şu ortaya çıkıyor. Örnek işte ticaret odası, BAGİAD, BASİAD, işte büyükşehir, ilçe belediyeler, valilik anlamında gerekse üniversiteyi bilmiyorum etkili olabilirler mi ama havuza dahil edip bir konsorsiyum dahilinde bir şey yapmak gerekmiyor mu?
Kesinlikle. Hepsi yani herkesin taşın altına elini koyması gerekiyor.
Yapabilirler mi sence böyle bir şeyi?
Yapabilirler mi noktasından ziyade yapmalılar noktasındayım. Çünkü bu konu
Peki burada ana ev sahibi kim olmalı böyle bir konsorsiyumda? Yani gelin kardeşim bizim buna ihtiyacımız var deyip abilik yapacak olan kişi kim olması gerekiyor?
bence Balıkesir Büyükşehir Belediyesi olabilir.
Yani bütçesel anlamda güç olduğu için
Yani hem bütçesel anlamında hem personel anlamında bunlara şeydir, yapabilecek kabiliyettedir diye düşünüyorum.
kabiliyette onu yapacak <laughs> konuşacağım ama şimdi ağır başkanlığı ya da başka şeyler lazım. Böyle üretecek adam lazım orada.
Pozitif düşünmek lazım.
Pozitif nereye kadar pozitif? 2 yıldır pozitif düşünüyoruz da yani artık şey geldi.
Pozitif düşünmek.
Yani iş terse dönmeye başladı.
Maalesef ben de hani bu basın gazetecilik mesleğinde 15 seneyi 16 seneyi geride bıraktım. Şöyle bir 16 sene öncesine gitsek biz gene bu konuları konuşuyorduk.
Değil mi?
Niye ilerlemiyor?
Biraz benzeri.
Ha, o zaman sorun demek ki yönetimsel mantıkta bir şey var.
Yani hani bana da mesela gazeteci arkadaşlarım diyor hani bu tarz programlarda konuşmakta zorlanmıyor musun? Hani bir başlıyorsun yarım saat, bir saat zorlanmıyorum. Ben çünkü 15 sene önce de bunları anlattım zaten.
Evet.
Onların farklı versiyonlarını anlatıyorum.
Güncel versiyonunu anlatıyorsun yani.
Makamlar değişiyor, isimler değişiyor.
Evet, adamlar işi. Evet.
Yani işte biraz önce söylemek istediğim oydu aslında. Sen dedin ya yapabilirler mi? Yani yapmalılar çünkü bu koltuklar gelip geçici.
Geç evet.
Onlar da gidecekler. <clears throat> Yarın başkaları gelecek oturacak. Ve biz gene aynı şeyleri söylemeyelim.
O zaman halkın söylediği şey doğru.
En azından
Yani birileri istemiyor diye bir şey söylemiştin ya biraz önce. Sen hayır demiştin ama yani
ha bu hayır şimdi yapmamakla yapamamak ayrı bir şeydir.
birileri istemediği için yapılmıyor olabilir mi? Bir engelleme anlamında söylüyorum ya.
Ben seninle aynı fikirde değilim.
Valla bilmiyorum yani ben Balıkesir'de değilim. Söylüyorum çok da geçmiş tarihi bilmiyorum ama ısrarla bu hikayeleri duyuyoruz. Bir engelleme var, bir engelleme var hikayesini.
Yani kimisi
Şimdi sen yapılmıyor. Ben 15 sene önce de bunu konuştum deyince bu konu başlığını dedim ki demek bu doğru yani.
şimdi bir futbolcu vardır duran toplara çok iyi vurur.
Tamam.
Başka bir futbolcu iyi koşar. <clears throat> Ama bir futbolcu da duran topa iyi vuramaz. Biz duran topa iyi vuramayan futbolcularla çok gol atmaya çalıştık.
Hı hı.
Ama işte Hacı gibi bir sol ayak lazım bize. <laughs> Yani şöyle vurduğu zaman çaprazdan içeriye atması gerekiyor.
<laughs> 90'a sokacak bir adam lazım. O zaman şey lazım. Ne o Sabri Uğur.
Allah rahmet eylesin diye.
Herkes bu adamı anlatıyor. Ben tanımıyorum ama o zaman öyle bir sert bir şey lazım.
Evet.
Balıkesir'e yani
Ben ya yakın çevresi çok sert olduğunu söylüyordu. Ben o kadar çok samimi değildim.
evet
Ama şöyle bir yapısı olduğunu da çok duydum. Kafasına koyduğunu yapıyordu.
anladım. Marka şehir olmak zor. Burada yerel yönetime de, valide, ilçe belediyelerinde herkes sorumluluk düşüyor. Şimdi bunu toparlamak adına sana son bir dakika söz vermek istesem neler söylersin?
Balıkesir'de artık belediyenin, valiliğin öncülüğünde ortak marka hareketleri konusunda harekete geçmesi gerekiyor. Özellikle bu Büyükşehir Belediye'nin yaptığı satış noktası ve kendi markasını oluşturma fikrinin özel sektöre de kısa zamanda sirayet ederek belki de çok ortaklı şirketler kurarak, <coughs> emin değilim. Sadece basit bir örnek vereyim. Sözüm de yanlış anlaşılmasın. Balıkesir'in en ünlü ürünlerinden birisi olan höşmerimde en son 30'dan fazla Balıkesir'de ticarethane olduğunu duydum. Bizim 30'dan fazla höşmerimciye ihtiyacımız yok. Bir tane sağlam höşmerimciye ihtiyacımız var. Belki de bunların birleşmesi gerekiyor.
Hı hı.
Buradaki bir höşmerim aslında metafor. Bu peynir için de aynı, ekmek için de aynı.
Tabii tabii. Aynen öyle.
Bölünmekten kimseye bir fayda gelmiyor. Tam tersine bir arada olmamız gerekiyor deyip Sözü sana paslayayım.
Evet, yani marka şehir olmak gerçekten çok zor. Bu konuda bu işin abiliği gerçekten Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne düşüyor. Sorumluluk anlamında düşüyor, maddi anlamda düşüyor, bir araya getirmek anlamında düşüyor. Umarız ki farkına varırlar ve bir şey yaparlar. Bu şehrin gerçekten gelişmeye, marka olmaya, yatırım almaya ihtiyacı var. İstihdam olarak büyüme ihtiyacı var. Bunun temeli de büyük kurumsal şirketlerin yapacakları yatırımdan geçer. Umarız kısa zaman içerisinde gerekli işlemler yapılır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.